Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizi biraz değişik karşıladım sanırım. Bugün Angelina Jolie makyajı yapacağız. Lensler taktım ben, tabii gözlerim biraz farklı çıkıyor. Çok eğlenceli geçti. Umarım sizin de seyrederken çok hoşunuza gidecektir. Biraz saçlarımı tam oturtamadım mı bilmiyorum. Tamamen ışık ve gölge kullandım. Bütün yüzümde, dudaklarımda ve gözlerimde. Dudaklar biraz irice tabii. Benim dudaklarım ne kadar olabildi bilmiyorum ama bakalım nasıl yapmışım uygulamayı. Videonun devamını seyredin ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi aşağıdaki butona bildirin ve yorumlarınızı yapın lütfen.
İlk önce fondötenin daha iyi yüzüme sürülebilmesi için The Balm'ın Prime'ını uygulayacağım tüm yüzüme. Bu daha silikonsu bir yapısı olduğu için fondöteni daha kolay sürmeme yardım edecek. Bu işlem bittikten sonra yine kendi cildime uygun, kendi cildimden 3 ton koyusu bir Ben Nye marka mat bir fondöten kullanıyorum. Tüm yüzüme uygulama yapıyorum. Bu uygulamadan sonra yine kendi cilt rengime uygun fondöteni kullandığım fondötenin renginden 4-5 ton koyusuyla gölgeler giriyorum. Yüz yapısını daha keskinleştireceğim. Çökertmeler yapacağım bu koyularla ki yüz hatlarım daha belirgin olsun. Çünkü Angelina Jolie'nin yüz hatları çok keskin. Şimdi ise Cinnamon Secret'ın kapatıcı paleti var elimde, beşli. Buradaki en açık rengi ortaya çıkartmak istediğim yerlere uyguluyorum. Burun üzerime, alın üzerine uygulayacağım. Bu ışık bu bölgelerin daha ön plana çıkmasını sağlayacak. Hemen kaş altlarıma uyguluyorum. Kaş altlarımın daha ön plana çıkmasını, daha belirgin olmasını sağlayacak. Sonrasında göz pınarlarıma uygulama yapıyorum. Bu uygulamada gözlerimi biraz daha iri gösterecek. Hemen göz altına uygulama yapıyorum. Işıkla, yine en açıkla üçgen şeklinde biraz yanaklarıma doğru iniyor. Bu da yanaklarımı daha belirgin gösterecek, daha ön plana çıkartacak. Çene üzerime ve dudak kenarlarıma da ışık giriyorum ki buralar da ön planda. Dudağımın ortasında ışık yine belirliyorum. Ve bu ışıkla daha önce yüzüme kullandığım fondöteni mix ediyorum. Karıştırıyorum bunu bir fondöten fırçası yardımıyla. Burun üzerime, yanak üzerlerini, göz çevresini. Daha sonrasında çok koyu yine yağ bazlı bir fondötenle burun kenarlarımdan geçiyorum.
Burun kenarlarımı daha ince gösterecek bu sürdüğüm hat, belirlediğim hat. Dudak altımı koyulaştırıyorum. Elmacık kemiklerim yine daha belirgin olsun diye çok koyu fondötenle elmacık kemiklerimi iyice ortaya çıkartacağım. Yüzümü çökertiyorum şu anda. Dudak kenarlarım daha belirgin olsun diye. Çene kemiğinin altına koyu sürdüm ki çene kemikleri çok ön planda yine Angelina Jolie'nin. Çene kemiğim açık kalacak, daha ön planda olsun diye. Far paletinden en açık yine vanilya rengi bir farla burun üzerimize uygulama yapıyoruz. Bu hem kullandığımız fondöteni matlaştırıyor hem de daha aydınlık bir görüntü veriyor. Yüz üzerinde kullandığım tüm ışık sürdüğüm bölgelere bu vanilya farı geçiyorum. Burun üzerime, alnıma ve göz altlarıma kullandığım ışık üzerine bu vanilya farı uyguluyorum. Yine kemiklerin altına koyu uyguladım ki dışa bıraktığım açıklıklar daha ön plana çıksın. Göz pınarlarıma da yine krem rengi far uygulaması yapıyorum. Göz altlarıma krem rengi far uygulaması yapıyorum. Gözlerim biraz daha büyük görünsün diye. Şimdi kahverengilerin üzerinden yine kahverengi bir farla geçiş yapıyorum. Hem matlaştırıyorum hem daha ön plana çıkartıyorum kahverengiyi. Yanak kenarlarıma da iniyorum gördüğünüz gibi. Şimdi dudaklarımı daha kalın yapacağım için ve yukarıya doğru kaldırmam gerekiyor dudaklarımı ve daha büyük göstermem gerekiyor. Bunun için dudak kenarlarıma koyu fondötenle yukarıya doğru hafif kaldırdım. Dudak üzerlerime biraz koyu uyguluyorum ki daha kalın gösterebileyim dudaklarımı. Dudak üçgenini belirginleştiriyorum biraz. Şimdi bu fondöteni yine kendi cilt rengimle olan fondötenle mix ettim. Dudak altımı yine ön plana çıkartmak için dudak altına koyu giriyorum. Bu işlem dudaklarımı daha kalın göstermemi sağlayacak. Benim dudaklarım gördüğünüz gibi çok ince, Angelina Jolie ile kıyaslarsak. Yine kahverengi farla bu koyuların üzerinden biraz daha geçiş yapacağım. Koyuları çok keskin yapmam gerekiyor ki çok kemikli bir yüz yapısı var yine dediğim gibi. Biraz alın kenarlarına da koyu giriyorum. Çok keskinleştirmem gerekiyor yüzümü. Şimdi yine kendi ten rengime yakın bir kapatıcıyla göz üzerine giriyorum fondöteni.
Göz altına da giriyorum biraz. Gözümü de biraz büyüteceğim. Büyütmem gerekecek. Kaş altımı yine ışıkla destekliyorum. Biraz da kaşlarımı inceltmiş oluyorum. Kaşların üzerine de girdim. Şimdi dudak üstündeki üçgeni daha ortaya çıkartmak için kenarlarından ışık geçtim ve ortasına biraz koyu fondöten giriyorum ki dudak üçgenim biraz daha ortaya çıksın, ön plana çıksın. Şimdi tüm göz üstüme vanilya rengi farı uyguladım. Şimdi biraz griler kullandım, biraz pembeler kullanıyorum farda. Yine Ben Nye marka bir far kullanacağım. Kendi ten rengime yine yakın, biraz ten rengi, kahverengimsi bir far bu. Bunu göz üzerime uyguluyorum, göz çukuruna uyguluyorum. Göz çukurunu biraz daha yine belirginleştirmek, göz çukurunu daha ortaya çıkartmak. Bu kahverengiyi uyguladıktan sonra kaş kemiğim daha belirgin olacak. Göz çukuruna uyguladığım kahve yukarıdaki beyazla birleşince daha keskin bir hat yaratacak çünkü. Bu işlemden sonra yine açık bir kahverengiyle alt kirpiklerimden biraz daha alt kısma bir çizgi çekiyorum. Bu işlem biraz daha hem gözümü büyütecek hem de yine Angelina Jolie'de biraz daha dikkatli bakarsanız bu göz yapısında tam o kısımda bir çizgi var, keskin bir hat. Onu belirginleştirmek için yapılan bir işlem bu. Göz üzerinde yine kahverengiyle krem rengi farı mix ediyorum, karıştırıyorum birbirine. Yine kahverengi farımla biraz kaş kemiğini ortaya çıkartıyorum. Daha koyulaştırdım şimdi. Burada göz çukurunu biraz daha derinleştiriyorum. Çizgisel bir hat yapıyorum gözümün üstüne. Şimdi kahverengi bir kalemle kirpiklerimin dibinden geçiyorum ki gözlerimi biraz daha keskinleştirmek için. Angelina Jolie'nin yine bütün makyajlarında kullandığı bu belirgin göz hattı dikkat çekiyor bütün makyajlarında, bütün fotoğraflarında. Gözlerini keskinleştiriyor.
Şimdi çok uçuk bir pembeyle dokunuşlar yapıyorum. Uçuk bir pembe farla. Şimdi siyah su bazlı yine Ben Nye marka eyeliner'ımı kullanıyorum. Suyla iyice açmam gerekiyor bunu. Eyeliner çekerken biraz dikkatli olmak gerekiyor tabii. Zor bir işlem. Yine eyeliner sürerken mantığımız aynı. İnceden kalına doğru gideceğim. Yine kaşın bitişine doğru hizalayıp eyeliner'ı. Çok uzun değil bu eyeliner. Ama yine gözümüze şekil veren, badem şeklini ortaya çıkartan bir eyeliner. Lenslerimi taktım tabii ben bu arada. Yeşili çok bariz bir lens bu ama biraz daha keskinleştirsin, biraz da karikatürleştiriyor işi. Şimdi benim kaşlarım biraz daha kalın kalacak ama yapacak bir şeyim yok. Biraz daha ince gözüksün diye daha kahve bir far kullandım kaşlarımda ve daha ince, benim kendi kaşlarımdan daha ince çizmeye çalıştım. Şimdi ten rengime, yine dudak ten rengime uygun bir pembe kalem kullanıyorum. Kendi dudak çizgimden bir tık üzerinde dudak çizgimi belirliyorum. Şimdi bu kullandığım kalemden biraz daha koyu pembe bir kalemle bu benim belirlediğim bir tık üstte çizgiden şimdi bir de koyusuyla gidiyorum ki dudaklarım yine biraz daha kalın dursun. O kadar kalın dudaklar elde edemeyeceğim galiba ama yine kendi dudaklarımdan daha kalın bir dudakla karşılaşacaksınız sonunda. Şimdi kahverengi kalemle biraz daha tombik dursun diye dudaklarım. Koyu hatlar belirledim. Bir de yine Angelina Jolie'nin dudaklarında böyle keskin hatlar var dudaklarında, onları yapmak için. Pembe bir rujla üzerinden geçiyorum ki o kahverengiler çok keskin kalmasın diye. Biraz kalınlaştı dudaklarım. Yine kahverengi göz kalemiyle yapıyorum bunları. Şimdi o dudaklarımın kenarlarından geçtiğim pembe kalemin üzerinden biraz da koyu kahveyle geçiyorum ki daha derinleştiriyorum rengi. Şimdi de parlatıcıyla biraz daha belirginleştireceğim. Hem de yine o üzerinde karıştırdığım, dudak üzerinde karıştırdığım renkleri biraz daha birbirine karıştırıp mix edeceğim.
Dudaklarımın üzerine krem rengi, yani krem rengi bir fondöten uyguladım ki o bombayı yine daha çok yaratabilmek için dudağın etli bölgelerine ışık sürdüm. Yağ bazlı bir fondöten sürdüm. Daha öne çıksın, daha tombik dursun dudaklarım diye. Bunu normal kozmetik makyajlarda daha belirgin olmayanını kullanabilirsiniz. Bunu biraz daha dudaklarınızı iri gösterebilir. Şimdi bunun üzerine parmağımla krem rengi, yine vanilya rengi bir far sürüyorum. Şimdi en önemli şey kirpikler. Tek tek kirpik kullanacağım. Bütün kirpik kullanmayacağım bunda. 3-4 tane kirpik uygulaması yapacağım. Yapışkanına sürüyorum kirpiğin kök kısmını. Sadece kirpiklerimin dış kısmına, uç kısımlarına yapıştıracağım. Gözümü biraz daha yukarıya doğru kalkık göstermek için. Bu işlem biraz daha gözlerimi badem şekline sokacak. Evet. Bütün kirpiklerimi yapıştırdım. Gözlerim biraz daha yukarıya doğru çekildi, görüyorsunuz. Sadece uç kısımlara yapıştırdım 3-4 tane. Eğer fondötenim biraz daha gittiyse diye yine krem rengi bir farla destekliyorum şu anda açık olan bölgeleri. Yavaş yavaş makyajım belirmeye başladı, değil mi?
Kızlar, çok da fazla vaktim yok. Brett bekliyor. Çıkmam lazım ama yeni videolarda görüşmek üzere.